Benimle evlenecek damat adayı hiçbir kadından ama hiçbir kadından göz teması yapamaz. Benimle evlenecek adam bütün sosyal medyadan bütün kadınları silmesi lazım. Takip ettiği kadınları da takipten çıkması lazım. Benim evleneceğim adam hiçbir kadından ama hiçbir kadından konuşamaz. Konuşacağı ya da göreceği kadın tek benim. Benden başka ama benden başka bir kadından asla ama asla konuşamaz. Sokakta yürüdüğü zaman eğer bir kadın ona bir şey sorarsa hemen gözünü yere eğmesi lazım. Bu kadar net. Ben bu kadar işte mükemmel bir eşim. Şimdi diyeceksiniz ki peki sen ne yapacaksın? Ben kalbimi veriyorum. En büyük değerli şeyim.